Biz sadece...
Biz cidden harikayız.
Canavar Adası. Widget başını kaybediyor.
Aa, aa, uyku. Ah. Hı? Aa, hı? Aman tanrım, bedenim, bedenim. Kimse yok mu? Panikleme, bunu halledebilirsin. Sadece yardım istemelisin. Telefonum nerede? Ah, kolay. Sadece şunu... Evet. Ah, oh, oh.
Kardeşim, evlenmeden önce sana hayatının en harika...
Zamanını geçirteceğiz. Senin için planladığımız güne resmen inanamayacaksın.
Evet harika. Yakında tuvalet bulamazsak resmen mahvolacağım.
Yanlış yön, geri dön.
<laughs> Mahvolacaksın. <laughs> Hala yapabiliyorken geri dön. Gittiler.
Oh, evet. Oh, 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 Bu şarkıdan nefret ediyorum. Oh, oh. Oh, oh. Oh.
Oh, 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 evet, şimdi yardım mesajı yollayayım. Jen, imdat et, yardım yolla.
Jen, imdat et, yosun yolla mı?
Yosunları topladım.
Olamaz çocuklar. Her şey çok şükür gelebildiniz. Biri burnumu kaşıyabilir mi?
Bridget, vücuduna ne oldu?
Stres yapma Jen. Bazen vücudum geceleri uyurken sıkılıyor.
Uyurken sıkılıyor mu?
Evet, uyurken sıkılıyor ya da uyurken susuyor. Uyurken acıkıyor, bazen kalkıp tuvalete gidiyor. Normalde sadece evin bir yerlerine saklanır.
Hiç sanmıyorum.
Aa, şu anda adanın herhangi bir yerinde olabilir.
Amanın.
Evet, bize gereken şey ipucu.
Bazen vücut duyularımla temas kurup etrafındakileri hissedebiliyorum. Ama önce çok rahatlamam gerek.
Rahatlamak mı dedin peki? Rahatlamada uzman birine ihtiyacımız var gibi görünüyor o zaman.
Keyif yapmanın uzmanı.
Biricik.
Ve tek...
Donuk Bey'in kurtarmaya geldi ufaklıklar. Bırakın denizin sesi sizi götürsün.
Donuk Beyin.
Ha? Ne oldu ufaklık? O doğru doğru doğru. He, şimdi mutlu olduğun yere git ve beyin karpuzunu rahatlat.
İşe yarıyor mu? Bir şey hissedebiliyor musun?
Hmm, henüz hayır. Aa, durun, sanki... Oo, aa, rahatladım.
Uh-oh, yine turistler.
Kesinlikle yanlış yerden saptık.
Endişe yüzünü kırıştırır. Sadece benzin alacağız.
Ah, ve tuvalete hemen dönerim.
Ee, merhaba. Ee, sizin için ne yapabilirim?
Doldurun lütfen.
Ah, dikkat et. Ne? Can, canavar! Ah!
Neden bu kadar sürdü Kelly? Burası gerçekten çok kötü.
O zaman gaza bas canım. Çünkü Hen'in partisine geç, kalamayız.
Geç kalamayız. Woohoo! Woohoo!
Widget. elli dolar. Oo, işte bu.
Vücudumu gördün mü?
İki kuzeylinin arabasını atladın ve şu tarafa gittin.
Hadi takip edelim.
Pekala Witch, ne hissediyorsun?
Hissettiğim şey rüzgar. Her neredeysem çok rüzgarlı.
Hemen yamaca.
Tutunun ufaklıklar.
Çok güzel görünüyor. İnanamıyorum. Cildin ne kadar harika.
Ha, aslında gerçekten. Durun, başka bir şey hissediyorum. Yapış yapış çamur.
Bataklık.
Pekala.
Sıcak, sıcak ve buharlı hissediyorum. Aa! Aa, şimdi sanki boğaya biniyor gibiyim.
Aa, aferin sana. Woo!
Ah, bundan çok sıkıldım.
Bütün gece araba sürdük.
Önemli değil çocuklar. En azından bir daha ayak parmağımı çarpmayacağım.
Hayır, bence bir kere daha deneyelim. Hadi Widget, şimdi ne hissediyorsun?
Pekala, son bir kez. Hissettiğim şey eski bir şey, yeni bir şey, ödünç alınan bir şey <gasps> ve mavi bir şey.
Tamam, pes ediyorum.
İşte bu. Widget, vücudun hayatının en büyük hatasını yapmak üzere.
Dean, sen bir dahisin. Bu adada Kuzeylilerin evlendikleri tek bir yer var.
Ne kadar da güzel görünüyorsun. Tıpkı yıllığımızda olduğu gibi görünüyor. Aa!
Daha hızlı Donut Dean, daha hızlı.
Gidebildiğim kadar hızlı gidiyorum. Bu ucuz yakıtla çalışıyor.
Bu adamı kocalığa kabul ediyor musun? Tamam, bu evet demek. Siz bu kadını eş olarak kabul ediyor musunuz? Ve sizi karı koca ilan ediyorum. Hadi dostum, sekiz dakika sonra bir tane daha düğün var. Acele et.
Ah! Olamaz.
İtiraz ediyorum efendim.
Vücut gel buraya.
Evet, vücudu yakala.
Gidelim buradan.
Bunu atlatacağız. Paranı satın alabileceğin iyi doktorları tutacağım.
Sizi baş ve beden ilan ediyorum.
Bu sahneye dayanamıyorum.
Sağ olun çocuklar. Size her zaman güvenebileceğimi bilmek.
Ha?
Canavarlar!